Ben Kezi kanalından herkese selamlar. Bugün birlikte Ayvalık, Alibey Adası, eski adıyla Cunda Adası ve Şeytan Sofrası'nı birlikte gezeceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. İlk olarak Ayvalık'tayız. Arabamızı deniz kıyısında bir otoparka bıraktık. Denizin maviliği ve karşıda uzanan yemyeşil ormanlar bizi büyüledi. Atam şehrin merkezinde bizi karşıladı. Hemen koşarak yanına gittim. Kahvaltı yapmadık. O yüzden kahvaltı olarak ayvalık tostu yiyeceğiz. Tostçuların olduğu bir sokak varmış. Oraya doğru ilerliyoruz. Yan yana bu şekilde tostçular var. Otoparkçı abinin önerisi üzerine biz Mesut Büfe'ye geldik. Orijinal ayvalık tostu diye sipariş verdik. İçinde kasap sucuk, tulum peyniri, domates, turşu, ketçap, mayonez var. Ayvalık tostunun asıl özelliği ekmeğiymiş. Tostçu abi öyle söyledi. Bir aylık diyetin üzerine bu lezzet harika gitti. Tostumuzu yedik. Eski Rum evlerinin olduğu Macaron mahallesine doğru ilerliyoruz. Macaron'un Türkçe karşılığı mercan köşk anlamına geliyormuş. Aslında kekik türünden bir bitkiymiş. Bu mahalleye ismini verme sebebi de geçmiş yıllarda bu mahallede oturan kişiler balkonlarında, bahçelerinde bu bitkiyi yetiştiriyor olmasıymış. Dar sokaklar ve tarihi, geçmişe uzanan binalar arasında gezmek bütün stresimizi atıp ruhumuzu dinlendirdi. Buranın esnafını çok sevdik. Hem çok sıcakkanlılar hem de diğer tatil bölgeleri gibi pahalı fiyatlandırma yapmıyorlar. Bu eski Rum evlerini hala ev olarak kullananların yanı sıra dükkan, lokanta, kafe, otel gibi kullananlar da var. İkimiz de farklı kokuları sevdiğimiz için Macaron kolonyacısına geldik. Girip kendimize kolonya alıyoruz. Harika kokular var. İnsan hangisini beğeneceğini şaşırıyor. Bu mekana bayıldım. Bizim vaktimiz yoktu ama siz bence vaktiniz olursa uğramalısınız. İçerisi de harika görünüyor. Şimdi Saatli Cami'ye doğru gidiyoruz. Her yer birbirine çok yakın. Hemencik Saatli Cami'ye geldik. Burası bin sekiz yüz elli yıllarında Rumlar tarafından kilise olarak inşa edilmiş. Cumhuriyet'in ilanından sonra birinci mübadele kapsamında yöreye yerleşen halkın ihtiyaçlarından dolayı bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında camiye dönüştürülmüş. İkonaların üzerinin boyanması hariç değişiklik yapılmamış. Adını Çan Kulesi üzerindeki saatten alıyormuş. Avluda serinlikte huzurla uyuyan kedicik var.
Şimdi hızlıca Saatli Cami'nin hemen ilerisinde kalan Taksiyarsis Anıt Müzesi'ne geçtik. Giriş, müze kartınız yoksa ücretli. İçerisi muhteşem. Taksiyarsis Kilisesi Ayvalık'ın ilk kilisesiymiş. bin dokuz yüz yirmi yedi yılından itibaren uzun süre tekel deposu olarak kullanıldıktan sonra terk edilen yapı iki bin on iki yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca restore ettirilmiş. İçerisine bayıldık, bayağı zaman geçirdik. Vakit kısıtlı olmasa daha da uzun kalırdık. Her detay ayrı güzel. Buradan başka bir camiye gidiyoruz. Rotamız Çınarlı Cami. Sokak aralarında tazecik meyve sebze satan çok fazla. Dayanamayıp bir tane nektar alıyoruz. Çınarlı Cami'ye geldik. Ayvalık'ta oturan Rumlar tarafından kilise olarak yapılmış. Burası da Cumhuriyet'in ilanından sonra camiye çevrilmiş. İçerisi çok başka güzellikte. Girince adamlar yapmış be diyorsun. İç mimarisindeki süslemelerin barok tarzda olduğu söylenmekte. Merdivenli ön giriş mekanları da antik dönem mimari izlerini yansıtacak şekilde yapılmış. Adını bahçesinde bulunan çınar ağacından almış. Macoran mahallesinde biz biraz karışık gezdik. Çünkü her sokak ayrı güzel. Hadi şuraya da bakalım, buraya da bakalım derken bayağı dağıldık. Şimdi son olarak Ayvalık Ayazması'na gideceğiz. Ayazma'ya geldik. Ayazmalar Ortodoks kültürüne ait yapılarmış. Genellikle Ortodoks kiliselerinin altında veya yanında bağımsız ya da müstakil olarak bulunuyormuş. Ayazmaların hastalıklara şifa dağıttığına, isteklerin gerçekleşmesine yardımcı olacağına inanılıyormuş. Hikayesini okumanızı tavsiye ediyorum. Açıklamaya ekledim. İçerisine girmeye vaktimiz olmadı. Siz vaktiniz olursa içeriği bir dolaşır, şifalı sudan da içersiniz. Bunun gibi küçük büfelerde hamur ürünleri satılıyor. Buranın yoğurt mayasıyla yaptıkları bir ekmeği varmış. Merak ettik, onu aldık ama tadı bize biraz yavan geldi. Şöyle denize çıkan sokaklara bayılıyorum. Denizin kokusu, rüzgar çok güzel. Kahve içmeye bu kafeye geldik. Denizin hemen dibinde ve fiyatlar normal denecek düzeyde bu masaya oturduk. Deniz, orman, sakinlik ruhumuza iyi geldi. Hemen yanımızda böyle balıklar yüzüyor. Deniz tertemiz. Bu kadar yakından ilk kez görüyorum balıkları. Kimse onlara zarar vermiyor. Çiftlik balığı gibi geziyorlar. Ayvalık ve Alibey Adası arasında bir köprü yapılmış. İsterseniz vapurla da geçebiliyorsunuz.
Biz kendi arabamızla köprüden geçtik. Arabamızı sokak arasında bir yere park ettik. Karşıda görünen yel değirmeni olan yere birazdan çıkacağız ama ilk önce Türklerin ilk ayak bastığı yere ulaşmak hedefimiz. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkması adada işgallerin, ayaklanmaların çıkmasına sebep olmuş. Kurtuluş Savaşı sırasında işgalcilere ilk asker kurşunu burada sıkılmış. Yarbay Ali Çetinkaya'nın ilk kurşunu sıkmasından dolayı Cunda Adası'na Alibey Adası ismi verilmiş. Yunan ordusuna Anadolu'da ilk direniş burada başlamış. Müze kapanmadan Rahmi Koç Müzesi'ne doğru hızlıca gidiyoruz. Giriş ücretli, kişi başı altmış lira ödedik. Müze kart burada geçmiyor. Aslında burası Taksiyarsis Kilisesi. Taksiyarsis'in anlamı baş korucu melekler demekmiş. Cumhuriyet sonrası burası camiye çevrilmiş ama sonrasında atıl kalmış. iki bin on bir yılında Koç Holding bünyesine geçmiş ve şimdi Rahmi Koç Müzesi olarak bizlerle. İçeride teneke oyuncaklar, buharlı modeller, bebek arabaları, zaman ölçüm aletleri, oyuncaklar, eski arabalar gibi birçok güzel eser var. Çocukların da ilgisini çekecek bir sürü unsur var. Görsel olarak eserlerin detayını vermeyeceğim. Detaylı gezmek kırk beş dakikanızı alır. Zamanınızı ona göre ayarlamanızı öneririm. Gidip görmenizi tavsiye ederiz. Rahmi Koç Müzesi'nden de çıkıyoruz. Eski Rum evleri burada da hala kendini korumakta. Yanında yel değirmeni bulunan Sevim ve Necdet Kent Kitaplığı'na doğru çıkıyoruz. Yukarı çıkmak bizi bayağı bir yordu. Uzun bir tırmanış sonrasında tepeye ulaştık. Manzara harika. Bu arada içeride fotoğraf ve video çekimi yasak. Biz kurallara uyduk ama içeri girdiğimizde uymayan çok kişi vardı. Burası da Rahmi Koç bünyesinde yenilenmiş. Senelerce hem yel değirmeni hem de kilise harap şekilde durmuş. Sevim ve Necdet Kent, Ayvalık'ta önde gelen hem iş insanları hem de Necdet Kent eski diplomatmış. Kitaplarını buraya bağışlamışlar ve kilise içinde onların kitaplığı sergileniyor. İçeride kafe var. Manzaraya karşı serinlemek için bir şeyler içebilirsiniz. Buradan da ayrılıyoruz. Karşıda başka bir yel değirmeni daha var. Söylentilere göre içerisine giriliyormuş. Hatta merdivenlerinden bile çıkılabiliyormuş. Manzara bayağı güzelmiş.
Ama benim kocamın bu kısımda pili bitti ve oraya yürümek istemedi. Biz de gidemedik maalesef ama siz bence gidip görün kesin. Burası bayağı içimde kaldı. Neyse, siz gidin bana Instagram'dan Ben Kezi hesabıma fotoğraf gönderirsiniz artık. Şimdi biz aşağı indik ve Taş Kahve'ye geldik. Bu kahvenin hikayesi bin sekiz yüz seksen beş yıllarında başlamış ve Girit Adası'nda yaşarken mübadeleyle Alibey Adası'na gelerek burada nesiller boyu devam etmiş. Kahvenin çekilme öyküsü de biraz farklı. Kurutulmuş olan kahve çekirdekleri taştan yapılan büyük havanlar içinde yerleştirilip el emeğiyle öğütülüyormuş. Mekanın atmosferine bayıldık. Bina da tarihi bir bina ve kahvesi çok lezzetli. Mekan deniz kenarında, içerisi başka, dışarısı başka güzellikte. Rotamız şeytan sofrası. Buranın gün batımını izlemek çok güzelmiş. Arabanızı olabildiğince aşağı park etmenizi öneririz. Çünkü yukarılar çok kalabalık. Böyle bir yerde güneşi batırmak eşsiz güzellikte. Çok kalabalık. Hızlıca şeytanın ayak izi diye bahsedilen çukura da bakıyoruz. Bu arada şeytanın ayak izi diye anılan çukur hiç de inandırıcı değil. Yağmurdan oluşmuş bir oyuntu. Ama merak işte, ünlü olunca geldik, gördük ve günü burada sonlandırıyoruz. Kalabalık olmadan biz koşarak arabamıza gidiyoruz ve kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.